Johnny,
Yes, Papa.
Eating sugar, Telling lies,
No, Papa. No, Papa.
Open your mouth.
Biz de geldik gördük kaldık ya. Bu dershane çok bir çılgın ya. Biz de burada hayaller kurduk ya. Geri dönünce sınıfı da geçsek ya.
Öyle ya da böyle, aşksız kalınca, gece gelince, ben ışık olsam, sen de pervane. Kalbim hep senle atıyor çılgın dershane.
Kafada sorunlar yine bir ton. Çevremde yancılar dolanıyor. Çok oldu çizeli farklı bir yol. Benden uzak ol.
Edin edin, daha çok nefret edin. Bizim sevilmek gibi bir niyetimiz yok. Çünkü sizin sevginiz de kendiniz gibi sahte.
Dur, yanlışlar burada bir bak. Doğrular da senden ufak.
Kız sen ne yaptın? Ben ona bir dünya para verdim. Ben bile sürmeye kıyamıyorum. Allah seni kahretmesin ya.
E sen de çocukların yetişebileceği yere koymasaydın teyze. Bu evde çocuk yaşıyor, çocuk.
I want to see your cheeks glow red, red, red.
Yeezys, that's a fact. Every week is fashion week for me.
I could be red, or I could be yellow, I could be blue, or I could be purple, I could be green or pink or black or white. I could be every color you.